Ve çok hızlı şekilde seçim yasaklama ekranına geldik. Bakalım SuperMassive Blaze sizce hangi şampiyonlardan kurtulmak ister bu karşılaşmada?
Diana, Zeri. Üçüncüsü ne olur bilmiyorum açıkçası.
Ben Zeri'den o kadar kurtulmak isteyeceklerini düşünmüyorum ya.
Bence net gidecek.
İlk seçim onlar da kendileri gidebilirler. Ne de olsa Caitlyn'le mücadele etmiyorlar karşılarında.
Güven. Ben geldi.
Gwen çok ilginç bir yasaklama oldu. Gwen çünkü aldığı dengelemeden sonra sıfır.
Sıfır. O derece diyorsun.
Sıfır, kimse seçmiyor yani.
Ya şu an diğer liglerde tamamen düştü mü seçim oranı?
Yok zaten bir işte şey var. Kore geçti. Şey oynanmıyor, Avrupa oynanmıyor. Bir de Kuzey Amerika var.
Zeri'den de kurtuldular bu arada.
Zeri'yi banladılar.
Evet, senin beklediğin yasaklamalar geldi. Bir tek Gwen beklenmedik oldu sizin için. Şimdi Fenerbahçe'de son yasaklamasını yapacak.
Jinx'i yasaklamak daha sağlıklı olabilir bu noktada.
Bence de. O durumda Aphelios'a gidecek muhtemelen.
Ya yine bu arada Caitlyn oynanmadığı için söylüyorum bunu ya. Caitlyn oynarsa bambaşka yerlere gider çünkü olaylar.
Xin Zhao yasakladılar.
Takası istiyorlar. Bu arada
Ryze açık, TF açık, orta koridorların çoğu açık.
SMB de çok ciddi Jinx, Aphelios ikisini de kullanan takımlardan.
Evet.
Yani bir tercihleri yok bu konuda. İşte biz Galatasaray'ın daha çok Aphelios tercih ettiğini söyledik ama burada SMB tarafı için öyle bir şey yok. Ahri'ye gidiyorlar, çok erken gelen bir Ahri tercihi. Burada Fenerbahçe tarafından Fire Rain'i Ahri ile izleyeceğiz. Crash de Lee Sin'e gitti. Crash bu takımın biraz dinamosu gibi. Yani Crash'in...
Abi Ryze Volibear bak, süper ikili bu ikiliye karşı. Hem 2'ye 2'leri kazanıyorlar, hem Ryze ittiriyor, hem acayip bir kule altı tehditleri var sürekli orta oyunda.
Evet.
Bu arada LeBlanc Volibear da olabilir. O da bir ihtimal.
Ben Ryze tercih ederim.
Bence de Ryze'ın dayanıklılığı burada.
Çok daha rahat ittiriyor bir de koridoru.
Çünkü tek öpücüğe ölme riski var öbür tarafta.
Bu konuda çok emin değilim. Bu olabilir bu arada.
Ya opsiyonsuz değil, bir sürü tercihleri olabilir ama bana sorsan ben Ryze alırdım.
Değil.
Üstelik tank bile oynatırdım, o derece diyeyim yani.
Vex de çok mantıklı ama hem Lee Sin'in hem Ahri'nin atılmasını bozuyorsun. Hem bir alan kontrolü sağlıyorsun. Hem muazzam bir menzilin var. Hem yeterince dayanıklısın ama Syndra'ya gittiler. <laughs> Bence Vex daha iyiydi.
Ya Syndra da kötü değil bu arada. Syndra o bir önceki karşılaşmada bahsettiğimiz gibi ittirme avantajını alabiliyor. Erken seviyedeki takasları bir hayli kuvvetli. Ve kötü bir eşleşme değil ama Syndra'nın sıkıntısı işte 6. seviyeden sonra başlıyor zaten Ahri'ye karşı. Ahri 6. seviyeden sonra Syndra'nın üzerine çok rahat gidebiliyor. Ve ormancısına baskın hazırlayabiliyor. Sıçrası yokken hatta neredeyse bedava skor olabiliyorsunuz. O yüzden tehlikeli.
Evet ve bu Syndra R'lerinden sıyrılabilecek, Volibear'ın devre dışı bıraktığı kulelerdeki tehlikeden biraz sıyrılabilecek bir Xayah seçimi geldi Ellam'dan. O konuda ne düşünüyorsunuz?
Dengelenen nişancılardan sonra Xayah ve Kai'Sa'nın biraz daha meta'ya girmeye başladığını gördük. Xayah'ın bir de iki farklı oynama şekli var biliyorsunuz. Bir dürtme Xayah, bir eski usul düz vuruş.
Dürtme demeyelim onu da, zırt deşme ya.
Abi dürtme o ya.
Ya menzili o kadar uzun değil ki. Bak yetişemiyorum yani.
Yetiyor genelde.
Böyle kalıyor. Tüyler yere düşüyor burada.
Genelde yetiyor ya. Çok uzun menzili yoksa. Ya sonuç olarak zırh deşme ama yetenekleriyle genel hasar verdiği için dürtme diyorum aslında. Bu arada çok hasar veriyor gerçekten.
Tabii Xayah gelince en iyi partneri, sevgilisi, aşkı yasaklanıyor. Rakan gidiyor. Yanına Nautilus'u da yasakladılar. Burada
Camille ve Gnar yasaklamaları ne anlatıyor sizce?
Renekton'a falan gidebilirim.
Ya işte oyuncular Türk olmasa Jayce'e gidebilirler derdim ama işte.
Bir öncelik.
Abi yok yani Koreliler iyi oynuyorlar bu şampiyonu yani. Yok başka beceren yok yani.
Ya bir de Nuku'yu gördük mü hatırlamıyorum hiç Jayce'de. Daha öncesinde de.
Leona kilitlendi bu arada.
O Camille'i falan çok oynuyordu da.
Bu arada Korelilerin dışında oynamayı becerebilen ilk Jayce oyuncusu gerçekten büyük şey yapacak. Avantaj sağlayacak kendine ya. Ki sağladı aslında. Alphari kazandı o avantajı kendine. O yüzden zaten işte Kuzey Amerika'ya gidip orada da iyi işler yapabildi.
Jayce OTP olsam e-sporcu olabilir miyim Aral?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük kapı açabilir sana, biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Çünkü derler ki ya biz buna zaten Malphite'ı Gragas'ı öğretiriz. Kolay zaten onlar görece Jayce'e kıyasla. Geri gelince onları oynatırız. Jayce de var yeter.
Oo, Renata.
Tamam, 3 şampiyon yeter bana ve evet, Renata kilitlendi. Geçtiğimiz hafta ne kadar kritik bir şampiyon olduğunu gördük. Bir maçı bir ultiyle çevirdi diyebiliriz yani. Neredeyse o noktaya getirmişti. Burada Supermassive Blaze'in tarafında olacak Renata Glasc. Leona'ya karşı nasıl bir laning geçirir? Üzerine çökemediği sürece Leona ki
Yalnız şöyle bir şey var.
Ama çöküyor işte.
menzilini korur yani.
İşte Leona çökmeye giderse çökebilir.
Çöküyor mu?
Fakat şöyle bir şey var. Öyle iki yasaklama yaptı ki Fenerbahçe tarafı. Gnar ve Camille yasakladıktan sonra dediler ki alın Ornn bedava koridor.
Biraz öyle oldu gerçekten.
Şimdi Gangplank almazlarsa bedava koridor olacak orası.
Evet.
Yani.
İki kardeşler çekildi orada Supermassive Blaze tarafında. Bakalım üst koridorda Ornn'a karşı ne alacaklar? Akshan geçen denendiğinde çok başarılı olmadı.
Ben bu sefer de çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum bu arada.
Ama
Bu daha iyi tercih olur.
daha garantiye gittiler, evet.
Ama yine şöyle bir problem var. Şimdi Aatrox üzerine gelen kompozisyonları sever. Abi Jinx gelmeyecek ki senin üzerine. Niye gelsin ki Jinx Aatrox'un üzerine? Veya Syndra niye gelsin Aatrox'un üzerine?
Mantıklı.
Ya
Gelmek zorunda değil Supermassive.
Ya o tamamen koridor odaklı bir seçim ya.
koridor odaklı. Koridor odaklı. Koridor odaklı. Biraz da tanklayayım.
Ama işte şöyle bir şey var. Şimdi koridor odaklı düşünün. Okey, koridorda Ornn'a karşı avantajlısın ama Ornn'u koridorda 10 defa kesemeyeceksin. Veya kulesini dakika 6'da kesemeyeceksin. Onu oyundan düşüremeyeceksin demek anlamına geliyor bu. Bu da sana illaki orta ve geç oyunda takım savaşına gitme zorunluluğu sağlıyor. Yani
Fenerbahçe'nin ağır kazandığı neresi var?
Aatrox bir split pusher da değil. Yani ben onu sürekli koridorda bırakıp kuleleri yıksın şampiyon da değil Aatrox.
Bu arada alt ve ortada üstünlük alıyor Fenerbahçe. Ya orta koridorda dediğim gibi her zaman bir 6'dan sonra alıyor.
Erkenden alamaz ortada, sonradan alır. Yani tehdit oluşturmaya başlayınca veya işte erken bir baskınla Syndra'nın sıçrasını alıp yapabilirler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Alt tarafta da daha kuvvetli 2'ye 2'ye sahipler.
Ama kavga çıkarsa orada da.
Ama çıkarabiliyorsun.
Yani mesafesini korursa, becerebilirse mesafesini korumayı Renata Jinx bir şey yapamaz gene Leon'a.
Tabii.
O zaman aşağı ve ortadan agresif oynamayı deneyip oyunun kontrolünü almaya çalışacak diyebiliriz
Evet.
Evet.
1907 Fenerbahçe. Onlar için ölüm kalım savaşı olduğundan bahsettik. Dolayısıyla bu maç için sözü Regarnur ve Triel'e bırakıyoruz.
Teşekkürler Dora. Mevsim finali potasında hala bulunan ama şansı matematiksel olarak en az iki takımın mücadelesindeyiz. Gerçi Fenerbahçe'nin kazanmak zorunda olduğu iki mücadele var.
Evet.
Yani onların şansı gerçekten çok düşük ama neden olmasın onlar adına. Öte yandan Papara SuperMassive Blaze ise son haftalarda iyi performansıyla özellikle Juzu'ya ait olduğu yere, yani kaleyi üst koridora yaptığınızda çok güzel oluyor. Kaleyi niye ormana götürüyorsunuz, değil mi?
İşte yani o zaman denenmesi gerekiyor. Belki yani sezon başında bu mantıklı gelmişti baktığınız zaman eldeki işte malzemeye, takıma kurduğunuzda kişilerin performansına ama sezon ilerledikçe, hafta ilerledikçe bunun çok da iyi bir plan olmadığı ortaya çıktı. Yine de yani evet belli bir zarar aldılar ama bir noktada da zararın önüne geçmeyi hani başardılar diyelim.
Ya tabii neresinden dönsen kârdır.
Gibi. Evet.
Ve burada son dönemdeki iyi performanslarının bir kısmını da Juzu'ya borçlular. 3 maçlık bir galibiyet serisiyle geliyor buraya. Ufakta da bir dans gösterisi mevcut üst koridorda Juzu ile Nuk arasında. Fenerbahçe 7 galibiyet 9 mağlubiyette ve söylediğimiz gibi bugünkü Papara SuperMassive Blaze ve yarınki Nasri Esports mücadelelerini kazanmaktan başka çareleri yok.
Yok.
Öte yandan Papara Supermassive Blaze'de de yine bir galibiyet gerisinden geldiği için direkt rakiplerinin 4 tane direkt rakibi var 9 galibiyetle. Alacakları her galibiyet belki de onları bu potaya taşıyacaktır. İşler karışmış durumda açıkçası mevsim finalleri yarışında.
Evet. Analiz masası bu koridorun nasıl geçeceğinden bahsetmiş. Bu koridor normalde Leona Renata'ya tokadı basar. Ama tabii ki de Renata ablamız orada hemen muhafıza girmiş. Ekstra bir kalkan. Defansif oynaması gerekiyor. Ama tabii şöyle defansif oynaması gerekiyor. Seviye 2 o agresif, seviye 2 olduktan sonra Leona biraz daha hani limitlerimizi bilerek oynamamız gereken bir koridor.
Ya yakın zamanda kimin röportajında duymuştum hatırlayamıyorum sevgili izleyicilerimiz, kusuruma bakmasın lütfen ama Jinx'le Renata'nın ne kadar kaybetmesi zor bir koridor olduğundan bahsetmişti. Hatta sanki Luger söylemişti bir CLG galibiyetinden sonra. Burada bakalım bunu yansıtabilecekler mi? Birincisi, katılıyor musun sen bu görüşe Trial?
İkinci iyi partneri bence.
İlki Leona mı?
Samira.
Ha, Samira.
Samira, evet.
Renata'nın partneri olarak diyorsun.
Samira Renata acayip bir şey. Yani böyle bir ikili görmedim ben. Yani her şey göz açıp kapayıncaya kadar bir anda gerçekleşiyor.
Yalnız ilk dakikalarda özellikle daha erken ikinci seviyeye gelecek olmanın avantajını iyi kullandı Papara SuperMassive Blaze ve koridoru derinlere kadar ittirdi. Hatta Parus şöyle bir emin olmak istedi o koridorun dondurulmayacağını, minyonların tutulmayacağını. Zaten ikinci seviyeden bunu yapmanız çok zor ve tehlikeli de. Anlamsız canlar kaybedebiliyorsunuz. Bu arada Parus tokalaşmayı güzel tutturdu Spars'a ama Neramin patlangaçları bırakacak kadar yakında değildi. Hatta patlangaçlara verdiği puan da yok. Şu anda bekletiyor. Pozisyona göre Cist ya da patlangaç kullanabilir.
Tabii biraz fazla dürtüldü burada Spars. Beklemesi gerekiyor. Belki seviye 3'e kadar bekleyebilir.
Ama işte seviye 3'e kadar beklediğiniz zaman da bu sefer rakip ormancı orman kamplarını böyle temizleyip bir anda işte alt koridorun arkasında sizin o takım savaşı, o 2v2 başlatmanızı bekleyebilir.
Tam olarak da aslında Crash bahsettiğin yerde Trial. Gromp'un oralarda ama şu anda alınacak bir reset, bir geri dönüş oyunun durumu itibariyle mantıklı olacaktır Papara SuperMassive Blaze adına. Fenerbahçe adına bakalım tabii üst koridorda Aatrox tercihi birazcık soru işaretleri yarattı analiz masasında da. Özellikle Aatrox'un nasıl bir şampiyon olduğundan ziyade rakipleri olan Syndra'nın ve Jinx'in zaten uzakta durma isteği olacağını çok iyi irdeledi Halpern haklı olarak.
Evet. Ama yani Aatrox'ta mesafeyi kapatmakta evet, belki en iyi şampiyonlardan bir tanesi değil ama yani E ve sıçrayla beraber işte Q2, Q3'ü komboladığınız zaman yani inanılmaz hasarlar çıkartabiliyor tabii. Oyunun birazcık önünde olmanız gerekiyor bu tarz hasarları çıkartabilmeniz için.
<laughs> Bu arada Chosen az önce üçlü çalıda bir tuzak hazırlığındaydı. Yamacın üzerinden totem attılar. Chosen hareket etmezsen burada olduğumu görmezler dedi ama kendisi bir ayı oynuyor. Ayı karakteri oynuyor. Tabii ki görüldü. Sonra da o RP'yi bozmak zorunda kaldı.
Kamuflajı pek de istenilen seviyede değil.
Yok, yok.
<laughs> Kasmamış, puan vermemiş yeteri kadar. Tabii şimdi burada Neramin ve Parus da koridoru kendi üstünde birazcık kabullenecekler. Belki burada yavaş yavaş bu koridoru tekrardan ittirip kuşatma minyonları da geldi. Onun üzerinden oynayabilirler alt koridoru.
Şimdi ikinci Yampiri Yengeç de yalnız Crash'e gidiyor. Chosen'ın alt koridordaki üçlü çalıdaki harcadığı zaman bir anda Crash'in 1 milyon kampı önüne geçmesini sağladı.
Hı hı.
Yol açtı demek daha doğru olur.
Yalnız iki
Parus şimdi kovalamayı sürdürüyor.
evet, iki
Ellam'ı çekecek. Patlangaçlar bırakıldı. Ellam'ın başı dertte.
tuşlu da geldi.
Üzerinde tutuştur da var. Hasar yetecek mi acaba? Yalnız tüylerle rakibinin yerine sabitleyemedi Ellam. Sonunda oradan çıkıyor ve sıçra atması gerekmedi ama o cıstan kaçmak için şifaya atması zorunluydu.
Şifa.
Ya soğukkanlılığını korudu Ellam. Burada da sıçrasını korumayı başarıyor. Cuzunun yalnız başı derde girebilir. O takası uzatmaması lazım. Nuk burayı güzel oynadı.
İşte Aatrox'ta böyle yan yana geldiğiniz zaman ciddi anlamda o yeteneklerin işte belli başlı noktalarda ucunu, ortasını tutturduğunda canını yakabiliyor. Alt koridorda aslında biraz önce işte o menzilli şampiyonların zaman zaman Leona'ya ne kadar çok sıkıntı yarattığını gördük. Ormancılar ortaya çıkınca direkt Parus burada düğmeye basmıştı ve yine devam ediyor ama bu sefer de Ellam'ın manası yok. Yani evet Leon içe girebilir ama yani Ellam'dan çok da bir hasar alınmaz. Daha çok burada kararma eşitliğine gideceği için o düz vuruşları bir tık zayıf.
Zırh deşmeye doğru ilerleyecektir muhtemelen. Tabii öyle olduğu zaman da gerçi eğrisi de olduğu için tüy tutturduğu anda beklenenden çok daha fazla hasarlar çıkartabiliyor. Şimdi Crash arkadaki Sacherton'la beraber pozisyona dahil olabilir. Öte yandan Saez'in de yaklaştığını görüyoruz. Saez'in gelişini tespit etti Crash. Dolayısıyla bu kule altı denemesine hazırlıklı olacaktır Fenerbahçe ikilisi. Açıkçası Saez de buraya manası olmaz halde geldi. Bakalım bu kule altı denemesini Deneyecekler mi?
Kuleye kim takmayacak?
Deneyecekler. Evet, oradan Saçar Tom'la girdiler içeri. Yalnız şimdi ışından geliyor. Ellan burada düşen ilk isim. Chosen'a gitti skor.
Saez.
Neramin de canlı, iyi durumda. Şimdi ışından geldi oraya. Fire'in içeride ama Ahri'nin düşmanı da bu. Her taraf minyon dolu. Ertan öpücük tutturmanın imkanı yok. Ama Spars şimdi sıçrayla girip sersemletiyor rakibini. Fenerbahçe fena bir cevap vermemiş gibi gözüküyor.
Spars düşmedi.
Spars burada düşen üçüncü isim olacak mı?
Düşmüyor.
Düştü ve Neramin heyecanlandı. Bu hiç iyi haber değil Fenerbahçe adına, ses dalgası tutuyor. Neramin'in üzerine gidecek Crash ve Jinx skorunu almayı başardı. 5 dakika dayandılar ama sonrasında her şey patladı.
Firein.
4 skor birden tek bir pozisyonda. Fire'in son vuruşu yaptı ve kuleden de hasar almadı.
Firein. Fenerbahçe.
Fenerbahçe ilk kanı verdi sonrasında. 1'e 4 bir değişim çıkartmayı başardı buradan.
Yani takım savaşının başlangıcı gerçekten kötü görünüyordu. Orada anlamında bir pozisyon var. Saez ultiyle Ellam'ı öldürdükten sonra şimdi burada göreceğiz neden geri yürüdü. Şu pozisyon kule onda değildi ki. Yani aşağı doğru yürürse belki pozisyon daha temiz bir şekilde hallolacaktı. Ama işte buraya Fire'ın ışından da beraber geldi. Senin bahsettiğin o minyonların bir tık burada Fire'ın işini bayağı bir zorlaştırması. Sparzan sıçra geliyor orada bir anda Saez'in üstüne ve arkasından Hayat Ömüş'le beraber Saez kitle kontrolden çıkamadan düşüyor. Spars W'sundan gelen yetenekle beraber bayağı tanklıyor, bayağı zaman kazandırıyor. Bu arada Crash'ten ince bir ses dalgası. Tam da istediğiniz taşıyıcının üstündeki. Burada da Fire Rain ve destek. Buraya da Parus acaba bir an kazanacak mı diye düşündürmedi de değil ama işte kalkan da geldi. Düz vuruşlar Fire'in ikinci düz vuruşla birlikte orada skor olan diğer isim oluyor. Yani büyük tabloda kazanacakmış gibiydi ama Fenerbahçe'ye geri geldi.
Fire'in bu arada çok güzel kaçtı. Yalnız Juzu'nun sıçra ve kafa atmasından kaçış zor. Yine de Fire'ine son vuruş. Juzu düşecek.
Kule
Crash ses dalgasını attı, sonra dalgasına baktı. Hiç dönüp vurmaya bile gerek duymadı.
3-0.
Ve bir kez daha Lee Sin'in çok iyi başladığı bir karşılaşma görüyoruz ama sadece Lee Sin 3-0 değil Triel. 1-1-4 şu anda Ahri.
Evet. Yani haritanın diğer tarafında yapılan oyunlarda da Fire Rain iyi takip etti. Onun da karşılığını aldı. Crash burada ultisi var.
Saez'in hiç şansı yok Saez.
<laughs>
Çalıya kafayı attı. O kafayı duvarda kırdı Crash. 9. dakikada Fenerbahçe 6. skorunu alırken maçın kontrolü de iyiden iyiye Crash'in ellerine geçmeye başladı.
Yani öne geçmiş bir Lee Sin 4-0-1. Gerçekten çok can yakıyor. Tabii her ne kadar burada Crash skorları almış olsa da şimdi bir de Ejder'i de vermek istemiyor tabii. Oo, oraya girdi bu arada Spars.
Spars içeri girdi. Belki ejderi kaybettiler ama karşılığında bir skor bir de Volibear ultisi çıkartmayı başardılar. Ya orada da Parus'un gerçekten tatlı bir denemesi vardı.
Hı hı.
Crash'i böyle ittirdi uzağa doğru. Aslında işe de yaradı. Yani Crash içeri girip çalamadı belki ama sonuçta skor çıkartmayı başarıyorlar bir kez daha.
Bakalım, burada Neramine kule altı gelecek bir arındırı mevcut. Ve yan tarafta da Chosen var. Çok mantıklı bir karar olmayabilir. Ki Renata da zaten şu anda ikinci kulenin orada, buraya da yavaş yavaş yaklaşıyor.
2200 altınlık çok ciddi bir üstünlük var Fenerbahçe lehine. Onlar adına söylemiştik ölüm kalım mücadelesi diye. Ya Fenerbahçe bu arada 2'de 2 yapsa da mevsim finaline kalamadığı senaryolar da mevcut. Onu hatırlatalım. Yine de onlar tabii kendilerine en fazla şansı vermek istiyorlar.
Tabii ki de öyle. Yani en azından bir tiebreak ile birlikte belki kendilerini o 6.
Evet.
slota doğru atabilirler.
Papara SuperMassive Blaze tarafındaysa bu maçın kaybedilmesi demek mevsim finali şansının oldukça azalması anlamına geliyor. Öte yandan Fenerbahçe ile Supermassive Blaze arasındaki ilk karşılaşmayı da Fenerbahçe kazandığı için olası bir ikili eşleşmede burada alacak Fenerbahçe galibiyeti bir anda rakibin üzerine çıkarıyor Fener'i.
Direkt dışarıda bırakıyor Supermassive Blaze'i.
Ya şöyle direkt demeyelim çünkü bir üçlü eşleşme eşitlik durumu olursa o zaman birebir de o 2-0'a sahip olmanız yetmiyor.
Olabilir. Evet. Evet, doğru.
Ya hemen hatırlatalım bu arada kuralları sevgili izleyicilerimize.
Üçlü
3 tane takımın eşit olduğu durumda galibiyet mağlubiyet sayılarında eğer ki bir takım diğer iki rakibinin her ikisine karşı da 2-0 2-0 ise o tiebreak'in kazananı onlar oluyor. Ya da bir takım rakiplerine karşı 0-2 0-2 ise o tiebreak'in üçüncüsü onlar oluyor.
üçüncüsü oluyor.
Ama eğer ki bir takım birine 1-1 birine 2-0 ise o zaman maçlar mutlaka oynanıyor. Sadece galibiyet sayısı daha fazla olan takım o turnuva kurgusunda daha yukarılardan başlama hakkına sahip oluyor.
Daha yukarıda olur. Şimdi orta koridorda şöyle bir durumlara bakalım. Fire Rain kendisini biraz böyle emniyete almış. Aldı o Merkür adımlarıyla birlikte. Ki bu oyun üzerinde bence önemli bir eşya. O yüzden doğru bir tercih erken oyunda yapılmış. Şimdi Crash böyle alt koridora doğru şöyle bir süzülüyor. Burada herhangi bir totem yok. Güzel bir açıdan gelirse tekmesi de mevcut, sıçrası da mevcut. Birilerini sersemletebilir.
Chosen Crash'i görüyor bu arada. Crash'in sersemletme geldi.
İki seviye fark var.
Ya iki seviye fark var. Öte yandan Volibear da açıkçası gerideyken <laughs> bu birebirlerde pek fazla etki sağlayabilecek bir şampiyon değil. En azından alt koridorda kule altı denemesini engellemiş oldu.
Hı.
Ama sonuçta Fenerbahçe'nin 2300 altınlık ciddi üstünlüğü sürüyor. Üst koridorda Aatrox iyi bir oyun geçiriyor şu ana kadar.
O koridorda zaten hani Aatrox'un kazanmasını beklemiyorsunuz. Hani Ornn zaten çok koridor aşaması birçok şampiyona sıkıntı yaratan bir şampiyon olduğu için ki zaman zaman hani beklenilen hasarlardan şöyle bir baktığınızda Ornn belki tank olarak en çok hasar çıkaran şampiyonların başına da gelebiliyor. Bunu da tabii ki de her zaman dikkate almak lazım. Bir anda çünkü combo ile beraber sizi <laughs> öldürebilen bir Ornn görebilirsiniz.
Kinuk da biraz şimdi ön tarafa çıktı. Şöyle minyonları ittirip belki ormanı doğru bir yol alıp orada ekstradan bir görüş kazanmayı deneyebilir. Onun da kan içeni bitmiş.
Yani Lee Sin bakalım bu akıl almaz üstünlüğünü neye çevirecek? Çantasında bir de bu arada alamet de olduğunu hatırlatalım.
Hı hı.
Crash'in dolayısıyla ekstradan da altını elde edecektir muhtemelen. Ve şimdi ulti geldi Parus'a. Başı dertte Renata'nın. Renata tabii çok kırılgan bir şampiyon.
Eriyecek.
Bu komboyu yediği anda hayatta kalması imkan dahilinde değil. Parus'un sıçrası vardı. Belki reaksiyon gösterip o ultiye sıçra atar mı diye baktık ama çok zor.
Eşya bakıyordu orada.
Yani muhtemelen bu arada.
Ne alsam?
Ya tamamen oyuna konsantre olsanız bile kolay bir sıçra değil.
Evet.
Ama burada bir de geri dönüş ve bir sonraki hamlenin hesaplanması olduğu için senin de söylediğin gibi Trial kaçma imkanı olmadı Fenerbahçe.
İlk kule.
Ya son maçında anca böyle bir performans onları paklardı. Anca böyle performans onları kurtarırdı. Ve şu ana kadar harika oynuyorlar.
Harika oynuyorlar. Erken oyunda da daha dakika ilk 15'te çok ciddi bir üstünlük aldılar. Yani baktığın zaman bu üstünlükle genelde buradan oyunlar kaybedilmez. Çok büyük hatalar yapılmadıkça gidiyorlar.
İkinci kuleyi de alacaklar. Cuzu orada ama yani Cuzu'nun da dikkat etmesi lazım. Evet ölmez tanklar ama kuleyi koruması birazcık tehlike altında kalması anlamına gelebilir ve arka arkaya iki tane kule birden. Altın farkı 5000'in üzerine çıktı. Papara SuperMassive Blaze en azından kanamayı biraz yavaşlatmak için üst koridordan baskıyı arttırıyor.
Yalnız Ellam'a çok ciddi bir altın gitti burada.
Hatta bir altınları görsek iyi olur herhalde Trial, değil mi?
Ki kesinlikle, kesinlikle çok iyi olur. O da zaten direkt çizmesini bitirdi. Bir de uzun kılıç ekleme çabasında <laughs> galiba ya eşyaları satıp satıp geri aldı ama sonunda uzun kılıcı çantasına eklemeyi başardı.
Bir rica edelim altınları görebilirsek. Teşekkürler. 600 altın bu arada benim beklediğimden daha az dramatik bu altın farkı.
Hı hı.
Ben çok daha büyük olmasını beklerdim ama işte Crash öyle bir bireysel fark yaratmış ki 2000 altın ya.
O da orası daha önemli tabii. Şimdi Nuke'la beraber bakalım Spars güzel pozisyon yakaladılar. Burada Parus'un sıçrası var.
Nerami'nin de hem sıçrası hem arındırı var ama harika patlangaç geldi. Yalnız Renata bir kez daha parçalandı.
Parus
Partiküllerine ayrıldı. Evet koridorda rahat bir şampiyon ama yakalandığı anda da eriyen bir şampiyon.
sıçra.
Saez'den güzel zayıflar acıma ama Fire'nin bir tane daha ulti yükü var.
Fire Rain!
Fire'in ulti yüküyle beraber skor aldı. Yükünü de yeniledi. Chosen'ın onu yakalamasının artık imkanı yok. Ayartan öpücük kaçtı ama. Ya Fenerbahçe belki de ligde bu mevsim oynadığı en iyi oyunu ortaya koyuyor Trial.
Yani Saez erken oyunda 0-2 olmuştu zaten. Hani çok da bir verim alamıyorlardı Syndra'dan. Ama bir de işte Fire Rain burada bir darbe vurunca yani Saez'i şu anda bir tık oyunun dışına itmiş olabilir Fenerbahçe. Saez'in tekrardan bakalım oyuna geri dönüşü nasıl olacak? Çünkü bu takımın çok önemli bir parçası Saez. Onu söyleyeyim hasar konusunda. Çünkü Jinx hani evet hasar vurabiliyor oyun Oyunun içinde rakip taşıyıcılar veya da tank oyuncular onun üstüne geldiği zaman ama Jinx bu kompozisyonda hep hedef olacak. Hep hedef olacak. Onun için Saez'in hasar vurması şart olan bir kompozisyon.
Ya bir de patlayıcılığı çok yüksek rakibin Triel. Yani Ellam'ın gittiği eşya dizilimi Xayah için iki tüyle tek atabildiği bir eşya dizilimi.
Evet. Evet. Aynen öyle. Ki bunlar da işte aslında baktığımız zaman Papara Supermassive Blaze'in hep işlerini zorlaştıran şampiyon unsurları.
Unsurlar diyebiliriz.
Bakalım üstesinden nasıl gelecekler?
Şimdi üst koridorda kuleye yakınlar ve burayı savunabilecek bir Fenerbahçe Espor oyuncusu var gibi gözükmüyor. Bu arada Saez orta koridorda yakalandı yalnız.
Bir ulti daha.
Ellam güzel attı tüy fırtınasını. Ellam'dan güzel oyun. Spars'da kaldı belki ama zayıflara acımadan mükemmel kaçıyor. Fire'ın şimdi 1'e 4 pozisyonda ama ultisini kullanabilecek olmanın bilincinde Crash.
Geliyorlar. Arka ışından geldi.
İçeri girer mi? Evet, Nuk'ta ışınlan atmış. Şimdi ocağın çağrısı kullanıldı. Nuk yalnız başına kalıyor. Nuk biraz erken girdi oraya ama nasıl bir can yenileme bu?
Ne?
Nuk hala hayatta ve Nerami bu savaşta ilk düşen isim.
Fullendi.
Ya Nuk'un hala ölmemesini bana League of Legends terimleriyle açıklayamazsınız.
<laughs>
Aatrox birebir atıyor. Şöyle bir gövde gösterisi. Eski takımına karşı yenilmiyor.
Katliam.
Yıkılmayan adam.
Katliam yani Aatrox orada acaba düştü mü de canı %5'lere kadar düştü. Bir vuruşluk canı vardı. Orada kan içen kombosuyla beraber Q'sunu vurdu ve bir anda canı böyle <laughs> %70'e fırladı.
Yani Triel, Fenerbahçeli oyuncularının tamamı bu hafta sonunda 2'de 2 yapmaya gelmiş gibi oynuyorlar.
Şuraya bakar mısın? Şuraya bak.
Yok artık ya. Ya Triel bırak ya. Muhteşem. Hop.
<laughs> Bir tane daha.
500, 500, 300. Muhteşem.
İşte yani arkaya sarkma olayını aynen full full, herhangi bir sıkıntı yok.
Fullendi bu arada.
Devam.
Ya şöyle Triel, yani bir ölüm kalım mücadelesinde bu denli dominant bir performans. Dakika başına bir skor.
Hı. Ama
Fenerbahçe taraftarları adına muhteşem dakikalar diye düşünüyorum ama tekrardan hatırlatalım. Bu performansın yetmeme ihtimali de var.
aynen öyle. Yani iki maçını kazansa dahi bazı takımların maçlarını kaybetmesi gerekiyor. İşte genel olarak biz böyle şeyleri <laughs> ülke olarak severiz işte.
Değil mi?
Biz kaybettik.
Oradan rüzgar batıdan eserse, güneş tam tepede olursa, maçı 17 dakikada kazanırlarsa biz çıkıyoruz.
<laughs> İşte gezegenlerden birkaç tanesi böyle güneş yanına falan.
Evet, sıraya girecek.
<laughs> Ama bir gerçek var ki şu an bence Fenerbahçe taraftarları bu oyundan memnundur. Onu söylemek lazım.
Az bile söyledim Triel bence.
Ama önemli olan şu, özellikle Fenerbahçe'nin öne geçtiği zaman da bazen sapıttığı maçlar da var.
%100 ki rehavete kapılınabilecek bir maç.
Kesinlikle.
Yani taba basmamalı bence Fenerbahçeli oyuncular. Çünkü taba basınca şu 15-3'ü görüp de bir miktar
Bir rahatlama.
Aldık bu maçı herhalde hissiyatına kapılmamak zor olsa gerek. Tabii işin ciddiyetinin farkında olduklarına da eminim. Bakalım tabii karşı taraftan bakalım. Papara SuperMassive Blaze adına değerlendirdiğimizde bu maça geri dönmek için açıkçası Syndra'dan artık bir beklentileri yoktur diye tahmin ediyorum. Yani 0-4-2 iyi bir oyun sergilemiyor.
İmkansız.
Karşısındaki Ahri'nin mobilliğine artık verebileceği bir cevap yok.
Evet. Yani
Jinx'e bakıyor, Neramin'e bakıyor gibi işler ama 10.000 altın gerideyken de Neramin'de olsanız kurtarmak çok kolay olmayabiliyor. Orta koridorda açılan alametle beraber bu altın farkını arttırmaya karar vermiş durumda.
18 dakikada 5 kule.
Ya muhteşem bir performans. Lig başından beri tekrarlayalım. Belki de en iyi performansı Fenerbahçe'nin. Tabii bir yandan da bu oyuncular neredeydi diye düşünüyordur diye düşünüyorum.
Oo, Fire Rain!
Neramin! Burada Renata ultisi var ama yetmez, imkanı yok.
Fire Rain!
Chosen'da altına dönüştü ve kule altında. Fire Rain tarafından düşürülecek. Fire Rain takibi sürdürüyor. Ulti yükleri var hala ve Fenerbahçe 19. dakika henüz bitmişken ilk inhibitörünü aldı.
Yalnız Fire Rain orada kendisine mükemmel bir pozisyon yarattı ve Neramin'i orada avlamayı başardı. Evet, erken bir inhibitör diyebilir miyiz? Biraz bedava bir altın kazanacak burada. Papara SuperMassive Blaze!
Her baktığımız köşede Fenerbahçe skorları.
Parus. Parus. Parus burada bir skor daha verdi. Yani evet, takımı burada zaten Neramin'i kaybetmişti ki bu noktada Fenerbahçe yavaş yavaş böyle geriye çekiliyordu. Biraz da işte rakibin ormanlarını, kampları alıyordu. Ejder'e yönelmişti. Parus'un burada bu skoru vermesi biraz enteresan ki o da zaten 0-6 oldu. Hani
Ya Trial, NBA smaç yarışmalarında özellikle çok güzel bir smaçın ardından herkes ellerini böyle sallayarak bitti. Bu iş artık bitti der. It's over der. Aynen. Bu maç öyle. Bitti. Yani buradan sonra Fenerbahçe'nin gerçekten çok fahiş hatalar yapması ve bütün oyuncuların aynı anda o hataları yapması lazım.
yani şimdi sen öyle bir anlattın ki aklıma Vince Carter'ın o çembere kolunu soktuğu ya da 360'tan sonra mı yapıyordu?
Soktu o muazzam. İkisi de var. Yani bir tanesinde direkt olarak
Hayır ama It's Over'ı şeyde yapıyordu galiba. 360 ters dönerekten sonra yapıyordu galiba.
tam emin değilim ama o smaç yarışması muazzam bir smaç yarışmasıydı.
Evet.
Fenerbahçe bakalım bitirici dokunuşları yapabilecekler mi?
Şöyle söyleyeyim. Şu an Fenerbahçe'nin iki tane net hata yapma şansı var.
Ya bu arada net derken yanlış anlamayın sevgili izleyiciler.
Katliam.
Ellam'ın ultiye basmaması falan değil. Bütün oyuncuların aynı anda hata yapması gerekiyor.
<laughs> Evet.
Çünkü ya şöyle söyleyelim.
Kolektif hata. <laughs>
10.000 altın normalde yüksek bir altın farkıdır ama şu anda Supermassive Blaze'in sadece 30.000 altını var. Yani %33'ünden daha fazla altın farkı mevcut.
Buraya kadar ödül olmayan şampiyon yok.
İnanılmaz ya. Çok haklısın yani. Hatta bütün o analizleri falan filan bırakalım. Bunu söylesek yeter. Parus bir kez daha içeri giriyor. Chosen'ı yakaladılar ama yeterince hızlı alamadılar.
Spars!
Ve Sparks burada ilk düşen isim olacak.
Spars!
Juzu bunun için sıçraya atmak zorunda kaldı.
Chosen düştü.
Chosen üzerinde bu arada Renata. W kullanmıştı ama yetmiyor. Şimdi Neramin, Nuk ve Fire'ın birebir kaldı. İmkanı yok hayatta kalmasının. Diğer tarafta bir skor daha çıkmış belki ama Fenerbahçe katliam atıyor.
İmkansız.
Ölüm kalım mücadelesinde biz daha ölmedik diyor.
21 dakikada burada bu işi bitirdi. Yani Fenerbahçe'den gerçekten inanılmaz bir performans. Belki de Sezonun kendileri adına en dominant performansı ve bu kadar önemli bir haftada.
Gerçekten de daha iyi söyleyemezdin Triel. En önemli haftada en iyi performanslarını sergilediler. Yarın rakip birazcık daha zor. Ligin formda ekiplerinden Nasri Sports'la oynayacaklar ama bu galibiyetten sonra Fenerbahçe taraftarları umutlanmasın da ne yapsın?
Evet. Kesinlikle, yani baktığımız zaman temiz, hata yok.